Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün bir tane oyun oynuyoruz. <coughs> Takım öldürme modu. Abi mavi ya. Maviler iyidir her zaman. E adam yok. Adam yok abi, biz ne yapalım? Ha, keskin nişancım olsun. Adam yok. E adam yok karşı takımda. Karşı takımda adam yok. Abi birisi var. Birisi var. Birisi var ama nerede? Ne nerede abi adam? Dikkatli olmalıyız. Her an bir yerden çıkabilir. Aa burada. Lan lan ya, hay ya. Vurma ya. Vurma. Üf ya. Öldü mü? Öldü. Adamlarda üç kişi var lan. Nişancı moduna mı geçsem? Neredesin oğlum? Bize göndemeler, göndemeler yaptım, göndemeler. Öndemeler yaptım, göndemeler. Ya vurma ya! Üf! İki saattir bana vuruyorlar ya. Ya! Ya daha yeni doğdum. Daha yeni doğdum ya. İki saattir beni vuruyor. Başkasını vur lan bir de. Ben mi varım tek oyunda? Ya! Delireceğim. Ben yerimden oynamayacağım. Yerimden oynamayacağım ya. İki saattir beni vuruyorlar. Gerizekalı ya. Şuradan çıkarsam öldüreceğim. Ya sen bendensin gerizekalı. Bendensin ya. Haberi yok benden olduğundan. Adamın benden olduğundan haberi yok. Yok oğlum yok. Boşuna öyle durma. Bize göndemeler yaptı. Göndemeler. Göndemeler yaptı.
Öldürüyordum ya. Nereye gitti ya? Aa, nasıl vurdu beni? Ya öf ya. Bir kişi öldürdü tutmuyor. Bana kafaya çakıyorlar. Üf ya. Delireceğim. Kimse yok değil mi burada? Lan. Ya.
Bağırma Ali'sin arama, vallahi kızıyorum.
Benim takımdaki kişi beni öldürüyor ya. Gerizekalı ya. En azından iyi. İleri gidelim. Şeyli Rosa. Ya, yanımda adam var ya. Yanımda adam var adam. Atam ölmüş. İnsan mı var orada? İnsan mı var? Var mı? Lan. Ben öleceğim ya. Ah. Zor. Ya ben... Ya vallahi öldüreceğim ya. Şimdi telefonu kıracağım. Tamam abi. Nereden geldiklerini öğrendik. Benden birazcık görmüş olabilirler. Beni nasıl vuruyorlar şimdi? Ben onu anlamıyorum ya. Beni görmedi bile adam. Ben burada tek kaldım lan. Lan ortalık fena karıştı am ya. Ya al işte ya. Nereden vurdu beni?
Aa, burada bak ben bunu kullanıyorum.
Önümdeymiş ya adam. Önümden beni nasıl vurdu adam? Şuradan pusam pusam. Al silah. Silah aldım ya.
He, onları ne koyuyorsun?
Abi doyurmuşuz ya. Bak kesin burada adam var. Ay yokmuş.
Ben bunu hiç kullanmadım ha.
Aa ne oldu? kırk iki. Evet arkadaşlar. kırk iki. kırk iki otuz dokuz koyduk koyduk. Koyduk delirin hocam. Ha ha koyduk. Evet arkadaşlar efsane koyduk. Efsane koyduk adamlara. Efsane. Efsane koyduk. Efsane koyduk. Keskin nişancı modu oynayacağım.
Çıkarken o da hazırlanıyordu. Kaçta çıktı? Ama hemen kızlar dokuzda bende olun dedi. Yok. Ampoymuş hem de.
Ya al işte ya. Abi ben göremiyorum ki adam ya. İlererek yapmalıyız. Buraya bakmaz herhalde.
Dur bunları kullanayım aşk.
Ya vur vur. Görünmem ki. Bak vururken kaçacağım. Nasıl vururken kaçıyorum? Ya al işte ya. Nasıl fikir buldu ya adam? Şuradan vursam kapalı. O zaman dikkatlice adamı yok edebilirim. Ya of ya vur vur. Vur ya. En azından yeniyoruz.
Olmaz ya, az olur.
Ama yeniyoruz abi. Keşke bu takıma geçmeseydim ama ya.
Peynir koy. Bol peynir anca. Bol peynir, ceviz.
Of ya tam da geçerken ne olmaz. Bilerek niye geçiyorum ki? Yaldır abi. Yaldır. Beni de öldürme. Beni de öldürme. Al işte ya. Yaldır. Yaldır. Eh. Dedim lan ya nasıl ya adam öldürecekti o.
Var mı çınar, var mı çınar?
Buradan savaşmak zorundayım ama. Alır. Ölüyordum. Buradan beni göremiyorlar. Buradan da göremiyorlar. Tamam. Oradalar mı?
Ya. Oo, yendik. Yendik be. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz ya. Tek silah şey seçerken abi. <coughs> Zort yendik. Bu zombi modu vardı bize, onu oynuyoruz. Geç. Geç abi, ben adamları efsane sapladım ya zaten. Adamlar arayacak oğlum, yenil. Bak ölmeye rağmen yeniyoruz abi. İşte benim. Benim işte gücüm lan. Zombi mod. Zombiler nerede lan? Zombiler neredesiniz? Neredesiniz lan? Zombiler yaklaşarak vuruyor değil mi? Yoksa silahları var mı? Zombiler yaklaşarak mı vuruyor abi? Ben de onu bilmiyorum. Lan. Lan zombi yok. Tam on kişiyiz arkadaşlar. Ve başladı. Gelin lan buraya. Gelin buraya zombiler. Orada mı? Hayır ya, zombi oldum. Ben zombiyim. Ben nasıl yapacağım adamları zombi?
Mübarek olsun Ramazan.
Adamların ben nasıl zombi yapacağım?
Mübarek olsun.
Merhaba. Kaçmışlar adamlar. Kaç zombi var? Oha, üç kişi. üç kişi kalmış, ben zombiyim. Abi ya zombi olmayan yok mu? Bak bak. Kesin orada birisi var. Zombi olmayan ha. Ve zombi olmayan. Aha. İki çarşaf dört kurşun. Merhaba abi. Merhaba abi. Zort. Zort iki. Adamı nasıl yaptım? Bir kişi kaldı abi, nerede? Ha şurada. İki çarşaf dört kurşun. Babalar sözünü tutar. Vurduğu gibi lafını tutar. Babalar sözünü tutar. Al işte ya. Yes be, kazandık. Merhaba. Yine be ya, başlıyoruz.
İki çarşaf bir dört kurşun. Babalar sözünü tutar. Tuttuğunda hapın, hapını yutar. Zombi kim lan? Zombi. Zombi olmamak için abi koş. Yardır yardır. Yardır yardır. Ey sevim keymanlı yardır. Ben burada saklansam bile daha iyi. Ne bakıyorsun?
Bir normal ekmek, bir tane
Ne bakıyorsun? Ben zombi miyim?
bir tane süt,
Nasıl vuramıyorum ya?
süzme peynir yeşil.
İki çarşaf bir dört kurşun. Babalar sözünü tutar. Vurduğu gibi lafını yutar. Bizimle oynama kumar. Babalar sözünü tutar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.